Ederim. Sevgili seyirciler, gelin isterseniz biraz da sporda ne olacağını konuşalım. Biraz şöyle fal tutalım. iki bin yirmi dörtte Avrupa Şampiyonası var. Türkiye'nin acaba buradaki etkisi ne olacak? Bu yıl futbol adına utanç duyduğumuz bir yıldı iki bin yirmi üç. Ankara Gücü maçından sonra hakemin yumruklanması, sonrasındaki tartışmalar, yüzüncü Yıl Kupası'nın ne yazık ki Türkiye yerine Suudi Arabistan'da oynanması gibi pek çok tartışmalı konu vardı. Ama iyi şeyler de vardı. Fatih Terim Panathinaikos'a transfer oldu senenin son günlerinde ve de iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'de yer alıyor. Banu Yelkovan spor yazarı şu anda konuğum. Banu Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi üçün en önemli olayı neydi? iki bin yirmi dörtte Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'nin şansı ne olur?
Eskiden bu soruların cevapları çok kolaydı. Hangi takım futbolda şampiyon oldu, hangi takım basketbolda şampiyon oldu onları söylüyorduk. En iyi gol kralı olan ya da en iyi performans gösteren oyuncusunu söylüyorduk ve yılı özetlemiş oluyorduk. Ama iki bin yirmi üç öyle bir yıl değildi. iki bin yirmi üç bence Türk sporu açısından milat sayılabilecek bir yıldı. Totalde ki bunların birçoğu dünya ve Avrupa şampiyonaları olmak üzere yanlış bilmiyorsam iki bin dört yüz elli üç tane altın madalya kazandı milli sporcularımız. iki bin altı yüz tane gümüş madalya kazandı milli sporcularımız ve bu madalyaların birçoğu da aslında bizim hep beraber cümleten baktığımız branşlarda da gelmedi. Mesela en başarılı, en çok madalya alan sporlarımızdan bir tanesi kickbox, öbürü tenis. Bilmiyoruz bile, alttan gelen çok iyi jenerasyonlar var. Bunları hepsini bir böyle aklımızın bir köşesinde tutarak tabii ki en unutulmazları saymak lazım. Kadın voleybol milli takımımız, dünyanın bir numarası olan bir sporumuz ve bir takımımız var artık ve bu sadece bu senenin işi de değil. Senelerdir ta Cengiz Göllü zamanından bugünlere kesintisiz devam eden hem takım bazında hem sponsor bazında inanılmaz bir case study bir spor artık voleybol. Genç kızlar artık voleybolcu olmak istiyor bu ülkede. Yani futbolun popülaritesini bile solladı geçti diyebilirim. Ama futbolda da fena işler başarmadık. Milli takımımız Avrupa Şampiyonası'na gitme hakkı kazandı. Bu da çok önemli bir başarıydı. Ama voleybola birkaç cümle daha ayırmak istiyorum. Sadece milli voleybol takımı değil, Vakıfbank iki kupa kazandı. Daha birkaç hafta öncesinde Eczacıbaşı tekrar dünya şampiyonu oldu. Melissa Vargas, yani bir milli takımın çehresini zaten çok yukarıda olan bir branş aldı, daha da yukarıya koydu. Orada artık milli sporcularımız sokağa çıktığında herkes ismiyle cismiyle arkalarından bağırıyor. Bu bence Türk sporu için inanılmaz bir milat. Onun dışında o kadar çok branşta başarımız var ki mesela Mete Gazoz bize sadece okçulukta ilk altın olimpiyat madalyamızı getirmekle kalmadı. Geçtiğimiz yıl bir de dünya şampiyonu oldu. Artık olağan karşılamaya başladık. Güreşte aynı şekilde Çok başarılı. Özellikle kadın sporcularımız çok başarılı. Adını anmak istediğim bir başka milli takım daha var. E, jimnastik takımımız. E, jimnastik takımımız Tokyo Olimpiyatlarına dört bireysel sporcu, sonradan Adem Asil'in eklenmesiyle beş bireysel sporcuyla neredeyse takım olarak gitmişti. Ama bu sene içinde bu defa yine tarihimizde ilk olarak takım olarak katılma hakkı kazandılar. Paris Olimpiyatlarında bu sefer milli jimnastikçilerimiz takım olarak boy gösterecekler. Bence zaten Paris Olimpiyatlarına rekor sayıda bir kafileyle gideceğiz ve kadın erkek sporcu sayısı yine eşit olacak gibi. Hatta kadınlar daha fazla bile olabilir. Yüzmede çok başarılıyız. Emre Sakçı daha geçtiğimiz günlerde hem rekor kırdı hem madalya kazandı. Sümeyye Boyacı hem rekor kırdı hem madalya kazandı. Merve Tuncel yüzme gibi çok zor bir branşta iki altın madalya kazandı. Yani artık Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu o kadar çok sporcumuz var ki bu açıdan iki bin yirmi üç çok iyi geçti diyebilirim. Futbolda aynı coşkuyla konuşamayacağım. Şimdiden <laughs> özür dilerim. Çünkü futbol ortamımız maalesef ortada. Yani bir şeyler iyi giderken bir şeyler kötü gitmek zorunda gibi. Sanki kaostan beslenen bir durum var. Yine de biz iyi şeylere bakmaya çalışalım. Bir kere Avrupa Şampiyonası'na gitme hakkı kazandık. Almanya'daki Avrupa Şampiyonası'na acaba kim ev sahibi olacak? Şimdiden merak <laughs> ediyorum. Bence Almanya'dan daha ev sahibi olma ihtimalimiz oldukça yüksek. Güzel bir de gruba düştük. Şimdi o grupta zaten daha önceden karşılaştığımız ve gayet yakından tanıdığımız rakiplerimiz var. İsviçre ve Çekya. E, Playoff B grubundan da büyük olasılıkla Yunanistan gelecek. Yani orada bayağı bir rövanşların grubu gibi bir şey olacak. Ondan sonrasında da milli takım Montella sonrası oynadığı gibi oynarsa ben orada şansımızı da e, çok aşağı görmüyorum. Hani şampiyon oluruz falan <laughs> katiyen demiyorum. Ama gruptan çıkacağımızı, üçüncülerin de en iyi üçüncülerin de çıktığını göz önüne alırsak gruptan çıkacağımıza ve sonrasında da ilerleyeceğimize inanıyorum. En azından bunu umuyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray iki bin yirmi dörtte Avrupa kupalarında ne, ne yaparlar, nereye kadar giderler? Ondan çok emin değilim. Çünkü sağları solları belli olmuyor. Yani çok iyi gidip finale giderlerse de şaşırmam. Bundan sonraki turda, eleme, ilk eleme turunda elenirlerse de şaşırmam.
Sayın Yelkovan, çok çok teşekkür ediyorum.